Evet kıymetli vatandaşlarımız, öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. UID İsviçre olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Özellikle Covid sürecinde ihtiyaç sahiplerini belirleyerek onlara yardım elimizi uzatmak istedik. Tabii ki bu noktada kolilerin üzerinde de görmüş olduğunuz gibi YTB aracılığıyla, YTB'nin de yardımlarıyla, katkılarıyla İsviçre'de belirlediğimiz ihtiyaç sahiplerine bu yardımları ulaştıracağız. Bu noktada biz Avrupalı Türkler olarak bugüne kadar gurur duyduğumuz devletimizle bugün de gurur duyuyoruz. Bundan sonra da gurur duymaya devam ediyoruz. Yardımlarından dolayı YTB'ye ve YTB'nin başkanı Abdullah Eren Bey'e UID İsviçre olarak ve İsviçre'de yaşayan Türkler adına çok teşekkür ediyorum.